Herkese merhaba. Şu an bir alışveriş merkezindeyim. Şu tam görmüş olduğunuz mağaza Zara. Gelmişken çekmek istedim şöyle. Ayrıca mola vermiş oldum. Oturup dinleniyorum şu anda. Şöyle çekeyim, göstereyim. Şöyle aşağıda bir süs havuzu var. Şurada Inglot var. Dediğim gibi şurası Zara. Şurada kafe var. Genel olarak görüntü bu. Zara'ya uğradım, bir pantolon aldım. Biraz sonra onu da gösteririm size. Sonra elimdeki çanta şu. Bir de çanta videosu yapalım. Şöyle çok fazla karıştırmadan yapabilirsem eğer. Şurada iPhone var. Bir çıkartmayayım. Şurada alışveriş fişleri falan var. Burada yine alışveriş fişleri ve bozuk paralar var. Bu cüzdanım. Daha önce de göstermiştim. Bugün yağmur olduğu için şemsiyemi almıştım. Şöyle bir şemsiye. Yani bu şemsiyenin paketi tabii dıştan. Çantası daha doğrusu. Şemsiye de böyle içinde aynı desenden. Küçücük ve çok hafif bir şemsiye. Sonra kameranın kılıfı yine. Şu Yves Rocher çantam katlananlardan. Anahtarlarım, anahtarlıklarım. Bunları biliyorsunuz. Bol bol peçete. Bol bol peçete. <laughs> Kulaklıklarımı koyduğum minik çanta. Daha sonra ne var? Kalemler var. Şöyle iki tane kalemim var. Şu gri metalik yazıyor. Bu da turuncu yazıyor. Şöyle. Şu makyaj çantam. Onu açalım. Başka da bir şey açmayacağım sanırım. Dünden kalan maskem. Şöyle çantamda kalmış. Eğlence olsun diye almıştım öyle Cadılar Bayramı için. Sonra yani başka bir şey yok çantada aslında. Şunu açalım. Bu arada tek elle gerçekten zor oluyor ve etrafımda bir sürü <laughs> insan var gelip geçen. Neyse ki arkamda kalıyorlar. Şöyle açıyoruz şunu. Şu kedili aynam. Islak mendil.
Physicians Formula'nın şeyi, allığı. Şöyle kalpli kalpli. Yani ben normalde çantamda ne allık taşırım ne de allık fırçası taşırım ama artık taşıyorum sırf şunun hatırına. Yani aşık oldum ben bu allığa. Gerçekten o kadar tatlı ki kokusu çok güzel. Zaten mutluluk verme özelliği varmış. Ne kadar doğru bilmiyorum ama kokusu güzel. Şekli güzel. Kalpler var içinde renkli renkli. Ve yüzümdeki duruşunu çok beğendim. Çok doğal duruyor çünkü. Bu arada bunun ismi Rose. Şu parfüm için. Bu Baby Lips'im. Ağrı kesiciler var. Revlon'un Honey'si var. Şöyle. Sonra Twist Up'ım var. Bunu çok seviyorum. Bu aralar favorim. Bunun içinde başka da bir şey yok. Bu kadar. Ben normalde yani makyaj, gün içinde makyaj tazeleyen biri değilim. Özellikle böyle alışverişe çıktığımda falan hiç yani. Sadece dudak ürünlerini taşıyorum yanımda. Kullandıklarımı. Onun dışında bir şey taşımıyorum ama dediğim gibi bunu çok sevdiğim için birkaç gündür yanımda taşıyorum. Çok hoşuma gidiyor çünkü. Arada bir açıp bakıyorum. <laughs> Sürebilirsem sürüyorum, süremezsem de sadece bakıyorum, kokluyorum <laughs> falan yani. Özlem giderip tekrar koyuyorum. Şimdi swatch falan yapmayacağım çünkü ellerim çok temiz hissetmiyorum yani dışarıdayım sonuçta. Oraya buraya dokundum. O yüzden allığa el sürmek istemiyorum doğal olarak. Evet, çanta da böyle. Böylece bir çanta videosu <laughs> daha yapmış oldum. Ne gösterecektim? Zara'dan aldığım pantolonu gösterecektim. Şöyle eğer becerebilirsem çıkartmayı. Şu şekilde bir pantolon. Kadife gibi böyle çok yumuşacık bir dokusu var. Şöyle kabartmalı kabartmalı yalnız. Sonra fermuar detayı var şöyle paça kısmında. Dar kalıp bir pantolon ama çok esnek bir kumaşı var. Rahat yani. Kışın rahatça kullanabileceğimi düşünüyorum. Böyle bir şey aldım. Onun dışında eğer bu pantolonla bir bugün ne giydim videosu yapmamı istiyorsanız yorum kısmına yorum bırakın. İstek yapabilirsiniz. Çok istek gelirse yaparım yalnız. <laughs> Tehdide bak yalnız. Az istek gelirse yapmam. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Şöyle tekrar göstereyim.
Bilmiyorum netleşiyor mu? Şu suyun sesi de oldukça yüksek. Bilmiyorum videoda ses nasıl çıkar artık. Benden bu kadar bugünlük. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.